Hepinize merhaba arkadaşlar. Sesim çok kısık. Biraz bekleyin. Evet arkadaşlar, geri geldim. Sesim düzeldi. Şimdi bugün sizlerle Roblox'ta oyunun adı Çiftçilik Tycoon mu bir şeydi öyle. Öyle bir şey. Gene video atmıyorum bir aydır. 2 ay da olmuş olabilir, bilmiyorum. Ama artık söz veriyorum. Her hafta sonu video gelecek kanala. Bu hafta sonu gelmeyebilir. Bu hafta sonu kuzenlerim gelecek. Ama büyük ihtimal %99 ihtimal, %1 ihtimalle video gelmeyebilir. Ya ne diyorum ki? %100 ihtimalle video gelir bu hafta sonu. Kuzenlerimle video çekeceğiz. Onların da kanalını söylerim sonraki videoda. Ama şimdi oyunu anlatayım. <coughs> Oyunda elmaları topluyorsunuz veya başka meyveler açılıyor buralar yeni bölgelere geçtikçe. Sonra şurada çantamız var. Şurada yazıyor kırmızı bir tane. 50 elma toplayınca onları satmamız gerekiyor. Mesela sen sattık. Şimdi ben bir tane kürek alacağım. Bu elimizdeki şeyler olmadan toplayamıyoruz. Bakın burada şeyler var. Eşyalar, bir de çanta. Ben eşya alacağım. Ben şu küreyi alacağım mesela. Aldım bu küreyi. Çanta alacağım bir de. Ama çantalar pahalı. O yüzden sonra alacağım. Şimdi sonra burada lider tablosu var. Burada shop var. Burada da elmaları satıyoruz. Burada da günlük ödüller var. Ama bana gelmedi niye nedense. Burada yumurtalar var. Bunları açtıkça içinden şeyler çıkıyor, petler çıkıyor. Onları da takıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Onlar da ekstra para falan veriyorlar. Bu kürek çok iyi. Mesela bakın buradan kullanabiliyorsunuz. Şimdi ben yeni çanta alacağım. O yüzden para kasmam lazım. Onun için hemen para kasıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, para kasıp geldim. Gördüğünüz gibi 452 paramız var. Durun. Bu arada bir dahaki Roblox videosunu çekebilirim. Benimle çekmemi istiyorsanız abone olun ve like atın. Ne diyeyim ki? Başka. Bu oyun biraz sıkıcı sanki. Elma toplar, elma. İşte böyle bir oyun. Ama güzel bir oyun. Oynayın. Linkini koyarım. Belki. Ama link koymayı bilmiyorum. O yüzden adını koyarım. <coughs> Adı Çiftçilik Simulator değil bu arada. Ben uydurdum. Ona benziyor. Bir şeyler geliyor. Gördüğünüz gibi çanta aldık az önce de. Onu söylemeyi unuttum. Çanta alınca da kapasitesi artıyor yani. Daha çok elma alabiliyoruz. 150 oldu mesela şimdi. Elimizdeki kürek de her elmayı iki elma olarak sayıyor. Yani 1'de 2. Bir tane elma alınca iki tane geliyor. Niye? Özelliği bu. 500 paramız oldu. Bakalım markete. Yeni kürek aslında var ama çok pahalı. Zaten olması lazım da. Gene saçmalıyorum ben. Bana bakmayın siz. Ve bu arada öksürmeme bakmayın. Niye ben de bilmiyorum. Videoya girmeden önce öksürmüyordum. Hatta konuşmaya başladım bir anda, o yüzden herhalde konuşmuyorum.
Büyük ihtimalle cumartesi veya pazar günü. Ama hafta sonları bir video da gelebilir, iki videoda. Onu da söyleyeyim. Bu hafta sonu mesela kuzenlerimle iki video atabiliriz. Ama garanti vermiyorum. Yeni yaprak küreyici aldık. İngilizcem çok iyi kesinlikle. Burası kış bölgesi mesela. Burası da volkan. Burası da çöl. Evet. İngilizcem iyi. Gördüğünüz gibi bu silah çok iyi. Ne diyordum? İşte. Kuzenlerimle hafta sonu pazar veya cumartesi. Cumartesi gelmeyebilir video. Onu söyleyeyim. Pazar günü gelir her türlü. Video spoiler vereyim bari. Büyük ihtimalle video kafa ya o. Büyük ihtimalle video düşündüm de büyük ihtimalle şey videosu olur. Bahçede oyun oynarız. Ya da challenge yapacağız. Ama challenge'ı söylemeyeceğim. İki video gelebilir. Biri challenge olur, biri başka olur. Biri challenge olacak kesin de diğerini bilmiyorum tam. Karar vereceğim. Bu elimizdeki de çok iyiymiş. Video kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş be. Bunu anlamadım. O kadar iyi değilmiş İngilizce. Vazgeçtim. Arkadan müzik geliyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Amcam müzik dinliyor dişini fırçalarken. <coughs> Elma toplu.
Gülmeme challenge veya korkmama challenge gelebilir hafta sonu. Belli olmaz, ağlamama challenge gelebilir. Başka challenge'lar da gelebilir. Challenge olarak. Bilmem ne challenge geleceğini çok düşünmedim. Diğer videoyu düşünüyorum şu an. Bahçede oyun oynarız veya havuz vlog yaparız. Havuza gireceğim. Ama havuz dediğime bakmayın. Bu arada balıkların suyunu değiştirdim diye bir video yapmıştım. O video bizim ev değil. Bizim ev daha büyük. Zaten videoda gösteririm sanırım hafta sonu. Pazar günü gelir. Çünkü akşam gelirler cumartesi günü kuzenlerim. Cumartesi akşamı da challenge gelebilir. Ben nereden bileyim yani. Ben de oyunu kaptırmışım 1500 bilmem kaç bin lira verdim. Al. Keşke bunu alsaydım. Onu alacağımı. Neyse bu da güzel. Balon çantası uçmuş. Yalanmış hepsi. Bu arada ne diyordum? Bu arada havuz o kadar böyle şeyde oturmuyor sitede. Normal şişme havuz benim. Havuza gireceğiz her türlü de video çekmeyiz. Belki. Tamam. Bu arada yakında da sonraki hafta sonu, çok yakın değil de işte. Ya da hafta içi. Bilemem ben. Nereden bileyim. Canım ne zaman isterse çekerim. İşte bir zaman bu şey gelecek. Bahçe vlog. Vlog gelecek. Ya şunu sevmiyorum, vlog değil. Bahçeyi göstereceğim. Yukarıya bakmadınız hiçbiriniz değil mi? Ben bakacaktım. Ben bak. Kimse yukarıya bakmadı. Bakmamıştır inşallah. İnşallah. Telif yemem.
Bahçede ne diyor? Bahçeyi gösterirken işte çok gösterecek bir şey yok aslında. Bahçe kocaman ama iki tane köpek var bahçemizde. Mesela. Sonra belki arkadaşımla video gelir. Ağzıma takıldı vlogda. Bunu alacağım. Ya da vazgeçtim. Bu çok pahalı. Bunu alacağım. Bu da pahalı. Al. Niye aldı bu? Ben mi salağım? Salağım yoksa bu mu? Niye almıyor acaba? Videoyu bitirmem lazım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu videomuzun da konuşamıyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.